Ya size sağlıklı kalmak için aldığınız vitaminlerin aslında her gün bacaklarınızı zayıflattığını söylersem? Kulağa imkansız geliyor, değil mi? Ancak son çalışmalar her kıdemli duyması gereken şok edici bir gerçeği ortaya çıkardı. 60 yaşın üzerindeki yetişkinlerin %30'undan fazlasının kas zayıflığı ve bacak istikrarsızlığından muzdarip olduğunu biliyor muydunuz? Ve birçok durumda yaşlanmadan kaynaklanmıyor, her sabah aldıkları takviyelerden kaynaklanıyor. Doğru, enerji ve hareketlilik vaat eden hapları yutuyor olabilirsiniz. Ancak bazıları sessizce bacak kaslarınızı yıkıyor, sinirlerinize zarar veriyor ve tehlikeli düşme riskinizi ve hatta kalıcı bağımsızlık kaybını artırıyor. Bunlar saçak teorileri değil, bu on binlerce yaşlısı içeren çalışmalar tarafından desteklenen gerçek hakemli bilimdir. Ve çoğu insan merdivenlerden zar zor tırmanana veya yardım almadan sandalyeden çıkana kadar öğrenmez. Bu videoda 60'tan sonra bacak gücünüzü yok edebilecek, kötüden yıkıcı olarak sıralanan ilk 3 vitamini ortaya koyuyoruz. Bunlar, çoğu insanın tamamen güvenli olduğuna inandığına inanan yaygın vitaminlerdir. Ancak araştırma çok farklı bir hikaye anlatır. En sonuna kadar kalmak isteyeceksiniz. Çünkü bir numaralı vitamin hepsinin en tehlikelidir ve şansı multivitamin şişenizde saklanıyor. Ayrıca bacak gücünüzü ve dengenizi geliştirebilecek en iyi iki vitamini de ortaya koyacağız. Böylece sadece hasarı durdurmuyorsunuz. Aynı zamanda kaybettiklerinizi yeniden inşa ediyorsunuz. Başlamadan önce aşağıdaki yorumlarda, izlediğiniz yorumlarda bize bildirin ve bu videoyu sevmeyi ve bunun gibi daha fazla video için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi daha fazla uzatmadan başlayalım. 3. numara E vitamini. Birçok yaşlı, hücrelerini hasardan koruduklarına inanarak E vitamini takviyeleri için ulaşır. Ancak ek şişenizin size söylemediği şey, bu antioksidanın bacak gücünüzü nasıl tehlikeye atabileceğidir. Yüksek dozlarda E vitamini, özellikle D-tokoferol adı verilen çoğu takviyede bulunan sentetik formun vücudunuzun doğal kas geri kazanım süreçlerine müdahale ettiği gösterilmiştir. Aşırı E vitamini aldığınızda, kas onarımı ve güçlendirilmesi için aslında gerekli olan normal enflamatuar yanıtı bozabilir. Sorun hücresel düzeyde başlar. Fiziksel aktiviteden sonra kaslarınız iyileşmesi gereken küçük gözyaşları geliştirir. Bu şekilde büyürler. Bu işlem için spesifik miktarda iltihaplanma gereklidir. Ancak yüksek doz E vitamini takviyeleri bu iltihabı aşırı derecede baskılayabilir. Leipzig Üniversitesi'nden yapılan araştırmalar, günlük 400'den fazla uluslararası E vitamini birimleri alan yaşlıların egzersiz programlarından sonra bacak gücünde %19 daha az iyileşme yaşadığını buldu. Ama bu sadece başlangıç. Yüksek dozlarda E vitamini, beyindeki kanamadan kaynaklanan hemorajik inme riskini arttırdığı gösterilmiştir ve bu risk yaşla birlikte dramatik bir şekilde yükselme eğilimindedir. Çoğu insanın bilmediği şey, böyle bir inme gerçekleşmeden önce yaşlıların zayıf denge, yavaş yürüme hızı veya bacaklarının artık dinlemediği bir his gibi belirsiz nörolojik semptomlar yaşamaya başlayabileceğidir. Bu ince değişiklikler genellikle yaşlanma olarak fırçalanır. Ancak bazı durumlarda aslında beyni kas iletişimine müdahale eden bir E vitamini aşırı dozunun erken belirtileridir. Amerikan Tıp Derneği dergisinde yayınlanan büyük ölçekli bir metaanaliz 136.000'den fazla katılımcıya baktı ve yüksek doz E vitamini takviyesinin tüm nedenlere bağlı mortalitede önemli bir artışla ilişkili olduğunu buldu. Bu yeterince korkutucu. Ancak fonksiyonel etkileri yakınlaştırdığınızda azalan kas gücüne olan bağlantı daha da net hale gelir. Hayvan çalışmalarında E vitamini aşırı doz, kas koordinasyonunun bozulması, azaltılmış kavrama mukavemeti ve kas lifi bozulmasına bağlandı. Yaşlı insanlarda bu bir sandalyeden yükselme, merdivenlere tırmanma veya uzun süre ayakta durma zorluğu olarak ortaya çıkıyor. Ve E vitamini yağda çözünür olduğundan zamanla vücutta birikir. Bu, fazlalığın sadece yıkandığı C vitamini gibi değil. Stoklamaya başladıktan sonra kalır ve nöromüsküler sisteminiz üzerindeki etkiler oyalanabilir ve hatta kötüleşebilir. Dolayısıyla 60 yaşın üzerinde iseniz ve bir E vitamini takviyesi alıyorsanız, özellikle günde 400'den fazla uluslararası birim, doktorunuz özellikle teşhis edilen bir eksiklik için almanızı söylemedikçe yeniden düşünmek isteyebilirsiniz. İyi olmaktan daha fazla zarar veriyor olabilir. Ve unutmayın, muhtemelen fındık, tohum ve yapraklı yeşillikler gibi gıda kaynaklarından yeterince alıyorsunuz. Daha fazlasını eklemek sadece yararlıdan zararlı olana bakiyeye bahşiş verebilir ve bacaklarınız fiyatı ödeyebilir. İkinci numara, A vitamini. Evet, muhtemelen duyduğunuz vitamin vizyonunuz ve bağışıklık sisteminiz ve belki de cildiniz için iyidir. Ancak yüksek seviyelerde A vitamini, özellikle takviyelerde ve hayvan bazlı gıdalarda bulunan önceden oluşturulmuş türün, bacak zayıflığı, kemik kaybı ve hatta vücutta toksik birikmeye büyük katkıda bulunuyor mu? İşte gerçek hikaye. A vitamini iki ana formda geliyor: karaciğer, süt ve takviyeler ve provitamin A veya beta-karoten gibi şeylerde bulunan ve havuç ve tatlı patates gibi sebzelerde bulunan A vitamini veya retinol. Vücudunuz beta-karoteni A vitamini içine güvenli ve sadece gerektiği gibi dönüştürür. Ancak önceden oluşturulmuş A vitamini olduğu gibi emilir. Çok fazla aldığınızda, özellikle takviyeler yoluyla, hızlı bir şekilde toksik hale gelebilir ve yaşlılar buna karşı özellikle savunmasızdır. A vitamini karaciğerden temizleme yeteneğimiz yaşla birlikte azaldığından, bu, Genç bir yetişkin için normal görünen bir dozun bile 60 yaşın üzerindeki biri için aşırı olabileceği anlamına gelir. Şimdi, bacaklarınızı etkilediği yer. Yüksek A vitamini seviyeleri kalsiyum metabolizmasını bozabilir. Bu, kalsiyumu kemiklerden ve kan dolaşımına çektiği anlamına gelir. Burada kaslarınız da dahil olmak üzere yumuşak dokuların kalsifikasyonu gibi sorunlara neden olabilir. Bu, özellikle bacaklarda sertliğe, kramplara ve kronik kas yorgunluğuna yol açabilir. Ve daha da kötüleşiyor. Az A vitamini de azaltılmış kemik yoğunluğuna bağlandı. Özellikle kalçalarda ve bacaklarda kırık riskinizi artırdı. New England Journal of Medicine'de yayınlanan uzun vadeli bir çalışma, A vitamini alımına sahip kadınların orta alımları olanlara kıyasla kalça kırığı riskinde 2 katına çıktığını buldu. Ve sadece yiyeceklerle değildi, onları kenara iten takviyelerdi. Birçok yaşlısının vitaminlerine bağlı olduğunu bile fark etmediği bir durum hakkında konuşalım. Miyalji veya açıklanamayan kas ağrısı. Birkaç vaka çalışması, A aşırı doz vitamininin yaşlı yetişkinlerde kronik kas ağrısına, yorgunluğa ve hatta eklem ağrısına yol açabileceğini göstermiştir. Bu genellikle bacak ağırlığına, uzun mesafelerde yürümeye ve hatta yürüme hızında belirgin bir azalmaya dönüşür. Sorun şu ki, bu semptomlar yavaşça gizleniyor. İlk başta, günün sonunda daha yorgun hissedebilirsiniz. Sonra merdivenlere tırmanmak veya arabadan çıkmak için mücadele ediyor. Hatta bunun sadece artrit veya yaşta yakalandığını düşünebilirsiniz. Ancak bazı durumlarda kaslarınızı ve sinirlerinizi yavaşça zehirleyen yüksek bir vitamindir. A vitamini ile ilgili en yanıltıcı şeylerden biri, çoklu kaynaklardan gelmesidir. Multivitaminler, özel A vitamini takviyeleri, morina karaciğer yağı ve bazı müstahkem gıdalar. Tipik bir multivitamin 2500 ila 5000 uluslararası birim içerebilirken, özel bir A vitamini takviyesi sizi hızla tehlikeli bölgeye iterek 10.000 uluslararası birim daha ekleyebilir. Etkiler hemen değil, önemli hasar meydana gelene kadar bağlantının fark edilmesini zorlaştırıyor. Sorun şu ki, A vitamini yağ dokusu ve karaciğerde birikiyor ve takviyeyi durdurduktan sonra bile kan dolaşımınıza fazla A vitamini salgılamaya devam eden bir rezervuar yaratıyor. Bu yüzden birçok yaşlı, takviye rejimlerini değiştirmesine rağmen ilerici bacak zayıflığı yaşar. Şu anda önceden oluşturulmuş A vitamini içeren takviyeler alıyorsanız, etikette retinol, retinil palmitat veya retinil asetat arayın. Daha güvenli beta-karoten içeren havuç, tatlı patates ve yapraklı yeşillikler gibi gıda kaynaklarına geçmeyi düşünün. Vücudunuz bu formla ne yapacağını bilir ve size aşırı doz almaz. Eğer bacaklarınız son zamanlarda daha zayıf hissettiyse ve A vitaminiyle destekliyorsanız, bu sizin kırmızı bayrağınız olabilir. 1 numara, B6 vitamini. Bu sizi şok edebilir.
Çünkü B6 vitamini genellikle sinir sağlığı, ruh hali dengesi ve enerji metabolizması için bir zorunluluk olarak pazarlanır. Raftaki hemen hemen her beyin desteğinde veya enerji artışı takviyesinde bulacaksınız. Ancak işte çoğu insanın farkına varmadığı şey, vücudunuzun kesinlikle küçük miktarlarda B6'ya ihtiyacı olsa da çok fazla almak, özellikle bacaklarınızda yıkıcı sinir hasarına neden olabilir ve bu düşündüğünüzden daha yaygındır. Piridoksin olarak da bilinen B6 vitamini, beyin fonksiyonunu destekleyen ve vücudunuzun proses proteinlerine yardımcı olan suda çözünür bir vitamindir. Ancak çok fazla olduğunda yıkanan suda çözünen vitaminlerin aksine B6 yüksek dozlarda farklı davranır. Sinirlerinizde birikir ve duyusal nöropati adı verilen bir durumu tetikleyebilir. Bu durum bacaklarınızda karıncalanma, yanma, uyuşma veya ağrıya neden olur. Genellikle ayaklarınızdan başlar ve yukarı doğru sürünür. YAŞLILAR için bu, pimler ve iğneler üzerinde yürümek gibi hissedebilir veya daha da kötüsü, bacaklarınız kurşun içine sarılmış gibi. Dengelemeyi daha zor bulabilirsiniz ve sonunda yürüme zor veya tehlikeli hale gelir. İtalya'daki Parma Üniversitesi'nden yapılan bir araştırma, B6 vitamin toksisitesinin takviyeler yoluyla bilmeden aşırı dozda kalan yaşlı yetişkinlerde açıklanamayan nöropatinin önde gelen bir nedeni olduğunu buldu. Bazı durumlarda, eki durdurduktan sonra bile semptomlar aylarca iyileşmedi. Peki, hasara neden olan dozlar nelerdir? O kadar yüksek değiller. Tavsiye YAŞLILAR için ED günlük ödenek yaklaşık 1,5 mg'dir. Ancak tezgah üstü takviyeler doz başına 25 mg, 50 mg veya hatta 100 mg içerir. Bir multivitamin, ayrı bir B kompleksi ve hatta birkaç enerji içeceği veya güçlendirilmiş gıdalar aldığınızda hepsinin B6 içerdiğini fark etmeden denize girmek kolaydır. Eklenir. Aslında vakaların günde 100 ila 200 mg alan insanların sadece birkaç ay içinde ciddi sinir hasarı geliştirdiği bildirilmiştir. Sinirleriniz etkilendikten sonra iyileşme yavaş ve ağrılı olabilir, eğer olursa. B6'nın YAŞLILAR için bu kadar tehlikeli olmasının bir başka nedeni de sinir dokularımızın yaşa karşı daha duyarlı hale gelmesidir. Miyelin olarak adlandırılan sinirlerin etrafındaki koruyucu kaplama zamanla doğal olarak ortaya çıkar. Yüksek B6 seviyeleri bu bozulmayı hızlandırır. Bu da bacaklarınızı uyuşukluk ve kas kontrolü sorunlarına karşı daha savunmasız hale getirir. Ve hatta kas israfı bile. Bazı YAŞLILAR bunu bacakları ölüyor ya da beyninden kopuk hissediyorlar.
Diğerleri daha sık açtıklarını veya düz bir çizgide yürümek için mücadele ettiklerini fark ettiler. Daha da endişe verici olan araştırmalar, B6 toksisitesi semptomlarının bazılarının multiple skleroz veya omurilik bozuklukları gibi diğer ciddi durumlarınkini taklit ettiğini göstermektedir. Bu, gerçek suçlu banyo rafınızda bir ek şişede saklandığında pahalı testler, MRI taramaları ve sinir çalışmaları geçirebileceğiniz anlamına gelir. B6 toksisitesi birçok doktorun ilk başta şüphelendiği bir şey olmadığından, temel neden kaçırılırken hasar ilerlemeye devam edebilir. Bu nedenle B6'yı düzenli olarak, özellikle yüksek dozlarda alıyorsanız ve garip bacak hisleri, zayıflık veya denge kaybı fark ettiyseniz, takviyelerinize sert bir şekilde bakmanın zamanı geldi. Yaklaşık 100 mg olduğu düşünülen günlük güvenli limiti aşıyorsanız hemen durun. Birçok uzman 50 mg bile günlük kullanım için çok fazla olduğuna inanmasına rağmen, özellikle yaşlı yetişkinler için B6'nızı her zaman tavuk, balık, muz ve patates gibi yiyeceklerden almayı amaçlamaktadır. Haplar değil. Daha güvenli, daha iyi emilir ve bacaklarınıza veya sinirlerinize zarar verme olasılığı daha düşüktür. Artık hangi vitaminlerden kaçınacağınızı bildiğinize göre, yaşlandıkça bacak gücünüzü korumaya ve hatta geri yüklemeye yardımcı olan takviyelere odaklanalım. 1 numara, D3 vitamini, kas gücü aktivatörü. D3 vitamini, yaşlılarda bacak gücünü korumak ve yeniden inşa etmek için tartışmasız şampiyon olarak duruyor. Daha önce tartıştığımız zararlı vitaminlerin aksine, D3 vitamini, fonksiyonlarını ve güçlerini iyileştirmek için doğrudan kas hücrelerinizin reseptörleriyle çalışır. Tufts Üniversitesi Tıp Merkezi'nden yapılan araştırmalar, optimal D vitamini seviyesine sahip yaşlıların eksiklikleri olanlara göre %25'e kadar bacak gücüne sahip olduğunu buldu. D3 vitamini özellikle değerli kılan şey, eksikliğin yaşlı yetişkinler arasında inanılmaz derecede yaygın olmasıdır. Çalışmalar, yaşlıların %78'inin yeterli seviyelere sahip olmadığını ve problemin kış aylarında kötüleştiğini göstermektedir. Vitaminin kas faydalarının arkasındaki bilim zorlayıcıdır. D vitamini kas dokunuzdaki reseptörlere bağlandığında, kas kütlesinin oluşturulmasına ve korunmasına yardımcı olan protein sentez yollarını aktive eder. Ayrıca kalsiyumun kas hücrelerine girme şeklini iyileştirir. Her hareketi daha verimli ve güçlü hale getirir. Belki de en önemlisi yaşlılar için D vitamini, atrofi yaşla en hızlı ve stabilite için kritik olan tip olan hızlı seyirme kas liflerinin korunmasına yardımcı olur ve tehlikeli düşmeleri önlemeye yardımcı olur. Amerikan Geriatrik Derneği dergisi, 2000 Uluslararası D3 vitamini birimiyle desteklenen yaşlıların günlük %20 daha az düşme yaşadığını ve plasebo gruplarına kıyasla bacak kuvveti testlerinde önemli ölçüde iyileştirdiğini gösteren bir dönüm noktası çalışması yayınladı. Optimal sonuçlar için Vücudunuz D3'ü daha verimli kullandığı için D2 veya ergokalsiferol yerine D3 vitamini veya kolekalsiferol hedefleyin. Büyük eksiklikleri olanların tıbbi gözetim altında geçici olarak daha yüksek dozlarına ihtiyaç duymasına rağmen, çoğu yaşlıların çoğu günde 1000 ila 2000 uluslararası birimden yararlanır. D vitamini K2 vitamini ile eşleştirmek, kalsiyumun arterleriniz yerine kemiklerinize yönlendirilmesini sağlayarak faydalarını artırır. Bu da kardiyovasküler sağlığı desteklerken, bacak gücünü en üst düzeye çıkaran sinerjistik bir etkidir. İkinci numara, magnezyum, kas geri kazanım katalizörü. Teknik olarak bir vitamin yerine bir mineral olsa da, magnezyum, bacak gücünü en üst düzeye çıkarmak için D vitamini için mükemmel bir ortak olarak özel sözü hak eder. Magnezyum, birçoğu doğrudan kas fonksiyonu ile ilişkili olan vücudunuzda 300'den fazla enzimatik reaksiyon için önemli bir katalizör olarak sahne arkasında çalışır. Yaşlılar için özellikle magnezyum kas kasılmalarını düzenlemeye yardımcı olur, ağrılı krampları önler ve belki de en önemlisi, kaslarınızın gücü ve dayanıklılığı korumak için ihtiyaç duyduğu enerji üretimini kolaylaştırır. Bacak gücü için magnezyum destekleyen araştırma önemlidir. Amerikan Klinik Beslenme Dergisi'nde yayınlanan bir araştırma, daha fazla bacak kas gücü ve kollarını daha düşük seviyelere sahip olanlardan daha kolay kullanmadan bir sandalyeden yükselebilir. Bu da bacak gücünün temel bir göstergesidir. Magnezyum özellikle değerli kılan şey, D vitamini ile sinerjik olarak nasıl çalıştığıdır. Yeterli magnezyum olmadan D vitamini etkili bir şekilde metabolize edilemez. Esasen D vitamini takviyenizin çoğunu işe yaramaz hale getirir. Bu, bazı yaşlıların neden D vitamini aldığını, ancak güçlerinde sınırlı bir iyileşme gördüğünü açıklıyor. Onu tam olarak aktive etmek için gerekli magnezyumu kaçırıyorlar. Ek olarak, magnezyum kas hücrelerindeki kalsiyum kanallarının düzenlenmesine yardımcı olur. Bu da kas sertliğine ve yaşla birlikte esnekliğe neden olabilecek aşırı kalsiyum akışını önler. En iyi sonuçlar için magnezyum glisinat, sitrat veya malate gibi yüksek biyoyararlanabilen formları arayın ve günde 300-400 mg hedefleyin. Tercihen tutarlı seviyeleri korumak için sabah ve akşam dozları arasında bölün. Magnezyum 308, kana-beyin bariyerini geçtiği için ek faydalar sunar ve potansiyel olarak sinir-kas iletişimini, koordinasyonu korumak ve düşme riskini azaltmak için kritik öneme sahiptir. D3 vitamini ile birleştirildiğinde, bu dinamik ikili, bağımsızlığınızı ve yaşam kalitenizi korumak için gerekli olan bacak gücünü korumak ve yeniden inşa etmek için mükemmel bir temel oluşturur. Sonunda, 60 yaşın üzerindeyseniz, ek rutininizi gözden geçirme zamanı. Kendinize sorun, buna gerçekten ihtiyacım var mı? Güvenli sınırımı aşıyorum. Bu vitamin bana enerji veriyor mu yoksa hareketliliğimi yavaşça çalıyor mu?
Ve en önemlisi, özellikle son zamanlarda daha zayıf, daha yorgun veya daha kararsız hissediyorsanız, uzun süreli takviye rejimine devam etmeden önce doktorunuzla konuşun. Şimdi sizden haber almak istiyoruz. Hiç daha iyi olmak yerine sizi daha kötü hissettiren bir vitamin aldınız mı? Ne oldu ve bunu nasıl anladın? Aşağıdaki yorumlarda deneyimlerinizi ve görüşlerinizi bizimle paylaşın. Onları duymayı seviyoruz.